Bu da yaklaşık bir milyar altı yüz milyon lira civarında. Yaklaşık on sekiz bin vatandaşımıza her birine ayrıca on beş bin lira evinin nakit parası onlara da ödedik. Evini nakledenlere. Bu da gerçekleştirildi. Bunun gibi şimdi inşallah kira ödemeleri, kiracı olanlara üç bin, ev sahibi olanlara da beş bin lira kira ödemesi inşallah başlayacak. Böylelikle vatandaşlarımıza bu konuda da yardımcı olmaya devam edeceğiz. Bu arada ilimizde bütün bunlar yapılıyor. Yapmaya devam edeceğiz. Aç ve açıkta bir vatandaşımızı bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağız. Bu arada yatırımlar da ilimizde devam ediyor tüm hızıyla.